Bismillahirrahmanirrahim. Canlı ders sisteminde İFAM örgün sistemde olduğu gibi interaktif bir eğitim söz konusudur. Yani bir hoca bir sonraki derste okunacak olan metni öğrenciler için belirleyip öğrenciler bu derse gelmeden önce okunacak olan metni sözlükten bakmak, kelimeleri tahlil etmek ve konuyla alakalı diğer kitaplara müracaat etmek suretiyle mütalaa ederek derse katılacaklar ve ders esnasında belirlenen metin öğrenci tarafından hocaya ve bütün sınıfa okunarak ders icra edilecektir. Bu metin öğrenci tarafından okutulduktan sonra hoca hem eksik varsa eksikleri tamamlayacak hem de konuyla alakalı artı bilgileri talebelere sunarak dersini tamamlayacaktır. Yapılacak belirlenen bu süreç ders okuma süresince devam edecek olup İFAM'ın birinci sınıfından beşinci sınıfına kadar devam edecektir inşallah.